Merhabalar değerli seyircilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Berk Oktay ve Yıldız Çağrı artık soyut çifti aile arasında düzenlenen bir törenle nişanlandı ben de bu haberi bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. hoşça Hoşçakalın.